Şu an kayıttayız.
Tamam.
Hadi iyi günler. <laughs>
üç, iki, bir, kayıt. <laughs> Merhaba sevgili dostlar, sevgili takipçilerimiz. Bugün e, çok farklı bir içerikle e, karşınızdayız. Çok sevdiğim kardeşim, dostum, arkadaşım e, Tuğhan Rutkay'la birlikteyiz. Bugün Tuğhan Rutkay'ın e, birazcık motosiklet hikayesi, Tuğhan Rutkay kimdir, en son almış olduğu motosikleti hakkında bilgi verecek bize. Onunla güzel bir söyleşi yapacağız. Öncelikle Tuğhan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, çok güzel bir ortam hazırladık sizler için, çekim için.
Evet. Harika.
Ee, sevgili Tuğhan, önce kendinden bize biraz bahset. Tuğhan Rutkay kimdir, neler yapar, motosiklet hayatı nedir? Dostlarımıza birazcık kendini tanıt.
Valla Tuğhan Rutkay ya elli yıllık bir yaşam şimdi hepsini mi anlatmam lazım?
Kısaca anlat abi.
Ha, elli yıl anlatmayayım.
Videomuza sığmaz.
Tamam. Şimdi şöyle e, motor hayatından başlayayım. Yaklaşık yirmi yıldır motora biniyorum.
Harika.
E, ilk motorum e, Honda'nın bir tane scooter'ıydı. Ondan sonra o scooter'lar devam etti. Sonra bir tane Peugeot vardı. Şu pedal çevirdiğin zaman giden mobilet.
Mobilet. Peugeot Mobilet. <laughs>
Mobiletim vardı. Ördekbaşı yeşiliydi.
Harika.
Ee, ondan sonra işte Honda Shadow'dan sonra Harley hayatı başladı.
Harley. Harley hayatı başladı.
Ee, on bir yıl Harley hayatı devam etti.
Harley
Şimdi Goldwing hayatı başladı.
başladı. Şimdi
İşletmeciyim. Ee, devamlı işletmecilik yaptım zaten.
yaptın, evet.
Başka bir işte bilmem falan dermiş.
Evet. Şimdi şöyle, e, Tuğhan e, uzun yıllardır e, Harley Davidson kullanıyor. En son Electra Glide'ı vardı, çok güzel, yüzüncü yıl edition, nefis bir motordu. Fakat e, sonradan Tuğhan bir karar aldı. Radikal bir karar değildi aslında bu benim için ama e, Tuğhan e, Honda'nın Goldwing'ine geçme kararı aldı. Bu arada Tuğhan Rutkay dedik. Rutkay ne, sanki e, bir enteresan bir soy ismi.
Evet.
Tanıdık geliyor da bana.
Tanıdık.
Nedir o?
<laughs> Ee, ben e, Rutkay Aziz'in yeğeniyim.
Yeğenisin, harika.
Kendisi amcam.
Amcan oluyor. Çok takdir ettiğimiz bir sanatçımız.
Ee, Doğada yengem. Çok teşekkür ederim. Çok özel bir insandır zaten.
Evet.
Sanatı kadar özel, sanatı kadar güzel bir insandır.
Evet.
Doğa da keza yeğenimdir.
Ona keza, evet.
O da çok güzel bir insandır.
Evet.
Çok sevdiğim, zaten en yakın, hayatımdaki en yakın insan yani akrabam.
İnsanlar onlar. Evet. Harika.
Ee, Rutkay oradan geliyor.
Oradan geliyor.
Ben senelerce buna kimseye inandıramadım.
Pekala. Doğru, çünkü Tuğhan Rutkay, o Rutkay Aziz, enteresan, evet, ama sahne ismi gibi düşüneceğiz herhalde onu.
O Rutkay Aziz ya. Ya işte e, aynen öyle.
Evet.
Ben burada bir açıklama yapayım mı?
Yapabilirsin tabii.
Sadece sizin kanalınıza özel.
Peki hadi.
Adı Aziz değil.
Nedir?
<laughs> Onun göbek adı Aziz.
Aziz. Gerçek.
Esas adı Ünal.
Ünal. Ha.
Ünal, Ural.
Rutkay.
Babam da Ural.
<laughs> Ural. Evet. Çok güzel.
Öyle bak, bu sizde özel oldu bu.
Bu, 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 bu tiyoyu da almış olduk bu arada. <laughs> Vallahi çok güzel oldu.
<laughs>
Peki Tuğhan'cığım, şimdi ben sana e, motorunla ilgili bir iki şey sormak istiyorum.
Evet.
Ben biliyorum e, hep ağır motorlar kullandın.
Hay hay.
En son Electra Glide'ın da beş yüz kilolar civarındaydı. E, bir e, Harley Davidson'dan Honda Goldwing'e geçişte sana hissiyat ne hissettirdi bu motor? Ya daha mı ağır geldi, daha mı hafif geldi, gidişiyle ilgili seni etkileyen ya da olumsuz etkileyen bir yönü oldu mu bu motorun?
Bu motorun olumsuz hiçbir yönünü görmedim.
Görmedim.
Çünkü gerçekten bir kere rahatlık e, ve ses olayı.
Konfor değil mi?
Yani konfor, evet, belli bir yaştan sonra o ses galiba fazla geliyor.
Hem ses anlamında. Evet.
Ama bu motorda çok rahatım. Yani özellikle uzun yolda çok çok rahatım.
Evet. Harika. Peki bize birazcık motosikletinden bahsetmek ister misin?
Anlatayım. Tabii şimdi şöyle, e, Goldwing'i herkes zaten ismen biliyor.
Bize? İsmen tabii hepimiz az çok biliyoruz.
E, Honda Goldwing bin sekiz yüz C C, e, altı silindirli bir makina.
Dehşet.
E, bundan dolayı da tabii bu altı silindir ve bin sekiz yüz C C size uzun yolda çok ciddi bir konfor veriyor. E, fren sistemi gerçekten çok güzel. E, kombin sistem olması frende o çok büyük bir özellik.
Özellik değil mi?
E, ben çok uzun yol yapan bir insanım.
Evet.
E, Harley ile hem de V R S C grubuyla Ankara-Roma gittim.
Evet, sizin öyle bir seyahatiniz de var.
yüz onuncu yıl kutlamalarına Roma'ya gittim motorla. E, tabii çok güzel bir seyahatti. Onu ayrı bir e, videoda anlatırız.
Başka bir videoda anlatabiliriz. Evet, harika olur.
E, ama e, hakikaten belli bir yaştan sonra e, arayış rahatlığa ve konfora geliyor.
Evet.
E, işte elcik ısıtması, koltuk ısıtması, havalandırma sisteminin e, gelişi sürücüye E, ve daha da önemlisi e, aerodinamiden dolayı rüzgarda fazla bulunmamak.
Evet.
Yani o rüzgarı yediğiniz zaman, çünkü uzun mesafede insan sarhoş gibi oluyor.
Evet. Sarhoş ediyor. Gerçekten çok büyük sıkıntı yaratıyor.
Şimdi bunda öyle bir şey yok.
Evet.
Biliyorsun Turan abi sen de.
Evet.
Yani e, e tabii büyüklüğü benim için biraz önemliydi. Çünkü artçılı kullanıyorum.
Artçılı kullanıyorsun sen genelde. Evet.
E ben e, küçük bir adamım, büyük motor seçtim tabii. Yani bir seksen beş yüz kilo küçücük bir adamım.
<laughs> Küçücük bir adamsın.
Yani onun için böyle bir şey seçtim.
<laughs> Harika.
Ama çok rahatım, çok memnunum.
Harika.
Biraz fazla yakıyoruz yalnız. Antiparantez bir
Bir, bir, birazı bize açıklar mısın? Ne kadar biraz? Mesela bir depo...
şöyle açıklarım. Bir depoyla iki yüz elli kilometre yapabiliyorsunuz. O da şöyle biraz böyle hani yüz yirmi yüz otuz olursa sürat yakıyor.
Evet.
Ama eğer her zaman gittiğimiz gibi yavaş gidersek o zaman üç yüz üç yüz elliye kadar çıkıyorum.
yüz yüz yirmi aralığında gidersek çıkıyor. Tuğhan geçtiğimiz hafta motosikletiyle Çeşme'ye yazlığına gitti geldi. Ki gidilen mesafe gayet güzel bir mesafe.
Güzel mesafe.
altı yüz seksen kilometre gitti, altı yüz seksen kilometre geri döndü.
Evet.
Ee, yakıt değerlerini ondan sonra <laughs> konuştuğumuzda o kısmıyla ilgili çok mutlu olmadığını söyledi.
Orada korktuk biraz, evet. Yani e, korkunç bir yakıt oldu.
Evet. Ancak evet, e, bu tamamıyla bakın arkadaşlar hep söylüyoruz yani hangi motosiklette olursa olsun. Yakın dostumuz Uğur kardeşimiz R bir'den yeni bir motora geçti. Yakında onun videosunu da yapacağız. Ee, şimdi motosikleti kullanan kişiyle alakalı. Gazı ne kadar açıyorsanız, ne kadar çok motoru akselerasyona düşürüyorsanız, tapa gaz yapıyorsanız ya da yüksek sürat gidiyorsanız o kadar yakacaktır bu. Keyifli, uzun, sakin kullanımlarda da bakın yarı yarıya neredeyse fark ettiğini söyledi Tuğhan.
Tabii. Burada şu, şunu söylemek istiyorum. Çünkü her yeni motora başlayanı söylüyorum.
Evet.
Sürat eşittir kaza.
Çok.
Dolayısıyla biz özellikle Harley'ciler, ben bunu böyle orada bir eğitim aldım.
Evet.
Harley tamamıyla bir cruiser motordur. Ee, yüksek devire gelmeyen bir motordur.
Evet.
Dolayısıyla çok böyle ağır ve yavaş gider Harley'ciler. Trafik kurallarına da uyarlar.
Evet.
Onun için e, yine bir antiparantez yapabilir miyim?
Tabii ki de.
E, Harley'de kaza sonucu ölen insan yok.
Doğru, bunu üç dört kişiden duydum.
Yok.
Harley Davidson kullanıcıları kaza yapıp da ölen bir sürücü olmadığı.
Çünkü ölen yok. Çünkü sürat yapmazlar.
Evet, evet.
Çok iyi kullanırlar. Çok güzel yol yaparlar.
Ee, her motorcunun olması gereken durumu zaten bu. Yani süratli bir motor gördüğüm zaman çok üzülüyorum.
Evet.
Bazen beni de geçiyorlar böyle de onlara üzülüyorum.
Sevgili takipçilerimiz bizim kullanımımızı da biliyorlar. Biz de genelde sakin ruhlu kullanıyoruz. Sevgili Uğur kardeşimizin R biri vardı. O da bize ayak uyduruyordu ama şimdi ee, <laughs> nasıl söylesem bilmiyorum ki.
Ben söyleyebilir miyim?
Neydi? Sürpriz olsun. Söyle. Ha, sürpriz olsun. Peki onu söylemeyelim.
Tamam, sürpriz olsun.
O sürpriz olsun.
Ee, spor touring bir makine aldığını
Evet, sport touring bir makine aldığını iddia ediyor.
iddia ediyor.
Bakalım siz bu konuda ne düşüneceksiniz?
Ben şahsen inanmıyorum.
<laughs> Ben yorum yapmamayı tercih ediyorum şu anda.
Ben, ben inanmıyorum.
Ee, şimdi bu arada tekrar motosiklete dönersek.
Dönersek.
Arkadaşlar ha, e, Goldwing'ler ki iki bin yirmi modelleri de halen üretiliyor, piyasada satılıyor.
Evet.
Çok yüksek fiyatlara geldiler artık. Tuğhan'ın motorunu Tuğhan uzun araştırmalar sonucunda Tekirdağ'da bir kullanıcıdan buldu. Çok temiz bir motosiklet e, olarak ilgisini çekti. Gitti Tekirdağ'da motoru da beğendi, aldı.
Motoru aldım.
Alıp getirmedi, kış ayıydı. E, moto transferle Ankara'ya geldi. Sonra bu sene Şubat ayında soğukta gidip motosikletini teslim aldık. E, motosikletin de elektronik süspansiyon ayarı var.
Ayarı var.
Yükseklik, alçaklık ayarı yapabiliyoruz. Artçı ve sürücü için koltuk ısıtma mevcut. Artçı için rahat oturuş pozisyonu, e, kol dayamaları olan çok şık bir artçı koltuğu var.
Evet.
Üçlü çanta seti var. Efendim o kadar çok şey var ki. E, elcik ısıtması var, cruise kontrolü var. Yani bir motordan çok araba tadında kullanabileceğiniz bir motosiklet yapmış.
Ya benim arabamdan aksesuarı fazla.
Fazladır, doğrudur. Müzik sistemi var, efsane.
<laughs> Evet, güzel bir müzik sistemimiz var.
Tuğhan onu açıyor yolda giderken. Evet, yani e, bu motosikletle ilgili ve Tuğhan'ın neden Harley Davidson'dan bir Japon motosikletine, öyle diyelim. Japoncu diyorlar çünkü Harley'ciler.
Artık Japoncu diyorlar.
Evet, e, bir Japon motosikletine geçti.
Yani istedikleri, çok özür dilerim, kestim.
Estağfurullah, estağfurullah, önemli değil.
İstedikleri kadar bana Japoncu desinler.
Evet.
Benim ruhum,
Harley. Ben buyum diyorsun.
yani ben buyum.
Evet, işte bu.
Şeklim bu, giyim tarzım bu.
Evet. Aynen öyle.
Ee, bana on yılda bunu aşıladı Harley.
Evet.
Çünkü Harley'de gerçekten çok farklı bir e, anlam vardır.
Evet.
Çok farklı bir dostluk vardır. E, bir kültürdür Harley.
Tamamıyla katılıyorum.
Ben bunu her zaman iddia ederim.
Evet.
Honda'ya da binsem iddia ederim.
Evet.
Ama burada benim için önemli olan neydi? Şuydu. Rahatım.
Harika. Sevgi.
Bu arada ben sizi çok takip ediyorum.
Ee, ve sizin yayınlarınızı ve videolarınızı çok seviyorum.
Çok teşekkürler sevgili.
Yani gerçekten bugün Türkiye'de YouTube kanallarında bir sürü bu yayınlayan, motosiklet yayınlayan kişi var ama sizin ben videolarınızı seyrettiğim zaman bir, o motoru gerçekten tanıyorum.
Evet, çok fazla motosiklet yayını. Evet.
İki, o motorda ne hissettiğinizi alıyorum ki en önemlisi bence bu. Üç, bir de sizin arada vermiş olduğunuz o kısa ve güzel mesajlar da beni çok mutlu ediyor. Zaten orada size devamlı not yazıyorum.
Harika.
Bu mesajdan dolayı teşekkür ederim diye.
Evet evet, mesajları her zaman Tuğhan'ın da geliyor.
Benim videolarım da öyle olacak.
Şimdi Tuğhan Rutkay hesabında, YouTube kanalında bundan sonra Tuğhan'la birlikte yaptığımız gezileri görebilirsiniz. Tuğhan'ın kendi yaptığı geziler, gittiği yerlerle ilgili çekimlerini görebilirsiniz. Şimdi sevgili Tuğhan e, bizlere neden Harley Davidson'ı satıp böyle bir motosiklete geçtiğini anlatacak. Harley Davidson kullanmak nasıl bir duygu, nasıl bir ruh, ondan da bahsedecek. Harley Davidson'larla ilgili bir takım bilgiler verecek. Kullandığı motosikletle ilgili bilgiler verecek. Ama en güzeli, ben Tuğhan'la ve sevgili e, artçısıyla birlikte yolculuklar yaptım. Ben de araya küçük küçük e, notlar gireceğim. Şimdi sözü Tuğhan'a bırakıyoruz.
Teşekkür ederim.
Niçin Harley Davidson'ı bıraktın? Neden Japon'a geldin kardeşim? Açıkla bakalım. <laughs>
Ee, ben suçsuzum. Ben bir şey yapmadım. Bu şöyle başlayayım ben. Önce bir Harley'in kültürünü anlatayım.
Hay hay.
Aldığım kültür. Ee, bin dokuz yüz üç yılında kurulmuş bir motosiklet markasından bahsediyoruz. Ee, hatta geçen senelerde yüz on beşinci yıl kutlaması için Prag'a gittim.
Evet.
Ee, Prag'da yüz on beşinci yılı kutlarken Harley'ci olmaktan gurur duydum.
Ne kadar güzel.
Ee, çünkü o ayrı bir kültür. Motosiklet olarak bakmıyorum ben Harley'e. Harley, Harley bir markadır.
Yaşam tarzı herhalde. Evet.
Harley bir yaşam tarzıdır. Ee, çok özel bir makinedir.
Evet.
Ee, diyorlar ki yani ne özelliği var?
Bir o kadar da sıkıntılı.
En basitini söyle.
Ben Japoncu olarak öyle yaklaşırım. Kardeşim her tarafı titriyor süren adamın ya.
Ee,
Olur mu öyle şey ya?
e, titreyecek tabii. yüz on kübik inçlik bir makinede iki silindir var. O silindirlerin tanesi üç yüz iki Mercedes büyüklüğünde, biraz titreyecek.
Evet.
Olur yani o.
Olur öyle şeyler.
Ama e, elektroniği az, mekaniği fazla bir makinedir. E, en büyük özelliklerinden birini söyleyeyim. Çok fazla söylemeye gerek yok. Bu çok özel. E, makina mühendisliğine ve makinaya aykırı bir özelliği var.
Allah Allah. Nedir o?
Benzinli makine traktör yağı kullanır.
Traktör, traktör yağı.
Makine değil, bildiğiniz yirmi elli traktör yağıyla gider.
Allah Allah, ben bunu bilmiyordum bak. Birçok birçok takipçimiz de bilmiyordur bunu.
Çünkü
Enteresan.
bilmeyen çoktur bence de.
Evet, enteresan bir konu.
Ee, ama iki silindirin bu kadar yüksek tork üretebilmesi ve o üretimde de ciddi bir ısının açığa çıkması o yağı kullanmaya mecbur bırakıyor.
Mecbur bırakıyor tabii.
Ee, ben bu kültürü on yıl, on bir yıl üzerimde taşıdım. on bir yıl Harley'e bindim.
Evet.
V R S C'ye bindim, hem V-Rod'a bindim, hem Muscle'a bindim. Road King, Electra Glide Ultra Classic yüzüncü yıl,
O senin vardı. Bir de senin şu e, Road Muscle üç yüz tekerli.
o Muscle'dı. Muscle'ı evet Türkiye'de tek üç yüz kit ben taktım.
Evet. Taktı. <laughs> Çok deli dolu bir motor.
Ee, ondan sonra <laughs> bayağı, bayağı iyi bir makinaydı.
<laughs> İyi bir makine, evet.
Sonra gelelim esas meseleye. Ben niye bu makineye geçtim?
Evet, sen niye buna geçtin?
Şöyle, bizim ya galiba yaşla ilgili. Şimdi ben doğruyu söyleyeyim mi?
Yaşlanıyoruz değil mi? Evet.
Ee, şimdi Harley'e bindiğiniz zaman bir ses ve titreme var. O ses bir bakıma bizim her zaman aradığımız şey ama uzun yolda da pek istemediğimiz bir şey.
İstemediğimiz bir şey.
Ee, o sesin güzelliğini, hani şurada şimdi bir Harley'i çalıştırın, yanına yatar uyurum.
Evet.
O kadar güzel gelir ama uzun yolda o artık bizi belli bir yaştan sonra yormaya başladı.
Sonra yoruyor değil mi? Doğru.
Ee, Goldwing Honda bir kere çok sessiz bir makina. Bir, iki, yolda hiçbir zaman üzmeyen bir makina. Hararet yapmayan bir makina.
Evet.
Ee, bir de güç elinizde, arzu ederseniz kullanabiliyorsunuz, arzu ederseniz kullanmayabiliyorsunuz.
Evet.
Ee, altı silindirli bin sekiz yüz C C'lik bir motordan bahsediyorum.
C C bir motordan bahsediyoruz. Araba motoru yani resmen.
E, cruise kontrolü alıyorsunuz, vites değiştirme ihtiyacı hissetmiyorsunuz.
İhtiyacı hissetmiyorsun.
O kendi akıyor gidiyor yani.
Akıyor gidiyor. Evet. Evet.
Dolayısıyla Goldwing'e geçmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi hakikaten uzun yoldaki rahatlığımdır.
Evet.
Hem benim için hem arkamda oturan artçım için.
Şimdi pardon, lafını balla keseceğim. Burada unutma, a, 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 artçınla kaldık.
Hani abi bal? Hayır, bana benim gibi bir adama bal diyorsun, bal göstermiyorsun.
<laughs> Şimdi e,
Neyse abi tamam.
Bal dedi ya.
Tuğhan benim ilk motorumu gördüğü zaman N C yedi yüz elliye geldi, baktı. O zaman Electra Glide var. Baktı, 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 dedi ki olmaz abi bu dedi. Biz sana bir Harley alalım dedi. Hatırlıyor musun?
Dedim.
Dedim.
Derim. Derim.
Ondan sonra ben de dedim ki o zaman Tuğhan'a, ya Tuğhan dedim, hiç belli olmaz bu işler. Belki günün birinde sana bir Honda alırız dedim. Tuğhan bana gülmüştü o zaman.
Ee, <laughs> bir daha gülmeyeceğim.
Evet, artçı, ben, ben bu notu ekledim.
<laughs>
Şimdi artçı rahatlığından bahsediyordum. Devam edelim abi.
Şimdi ee, bu Goldwing'lerin sadece önde koltuk ısıtması yok.
Evet.
Arkada da koltuk ısıtması var. Şuradaki düğme.
Evet.
Ve bu koltuk ısıtmada şu ince bel kısmı da var. Yani beli de ısıtıyor.
Yani beli de ıs. Evet.
Aynı şekilde bu da öyle. Şurası da ısınıyor.
Evet. Hem kullanıcıyı hem artçıyı konforlu.
Şimdi artık bizim belimizi üşütmememiz lazım.
Evet.
Ya biz yaşlar.
Evet.
<clears throat> otuz beş kırk yaşlardan bahsediyorum.
Evet.
İkimizin yaşı.
Aa, bizim yaşlar, anladım.
Bizim yaşlar canım.
Evet.
otuz beş kırk.
kırk.
Şimdi biz otuz beş kırklı yaşlardaki insanlar, yalan söylüyorum. Ee, hakikaten artık uzun yolda aradığımız şey farklılaşmaya başladı. Mesela ben daha yavaş gitmeye başladım. Etrafı daha çok seyretmeye başladım. Doğa ciddi ilgimi çekmeye başladı.
Harika işte ya. Evet. Evet.
Ee, resim çekmeye başladım. Ve bu Honda'dan sonra oldu.
Oldu değil mi?
Çünkü e, yolda giderken yavaş gittiğiniz zaman o doğanın işte kokusu, etrafı seyretmek.
Hep onu söylerim. Oradan kekik kokusu gelir, buradan tezek kokusu gelir.
Ya inanılmaz.
Kenan'ın Kenan'ın en çok hoşuna giden şeydir o.
Evet.
Ya insan tezek kokusunu özler. Köyün içinden geçerken gelen o tezek kokusu bile ilgi çekici oluyor. Araba içinde hiç hissedemediğimiz şeyleri motorda hissediyoruz. Ben hep onu söylerim ya.
E tabii şimdi biz Bozkır'ın gülleri olarak Bozkır'da yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Ee, bir de bizim yani yaşadığımız nokta Ankara, bir denize gitmek için mesafemiz bizim çok fazla. Şimdi bir İzmirli'nin, ne bileyim bir Antalyalı'nın, bir İstanbullu'nun bir denize girmesi için fazla bir yol almasına gerek yok.
Evet.
Ama biz öyle değiliz. Biz ciddi yol yapıyoruz. Ya bugün mesela bir Çeşme'ye gitmek isteseniz altı yüz seksen kilometre.
Evet.
Bir Bodrum'a gitmek isteseniz on bir saat.
Evet.
Yani e, dolayısıyla eziyet olmayacak.
Eziyet olmayacak bu yolcu. Tabii, kesinlikle eziyet olmayacak.
E bu işi de seviyorsan o zaman e, seçtiğin motorda cruiser motor olacak.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
E, sizin motor, mesela senin motorun da abi şimdi yeni aldığın motorun da güzel bir cruiser aslında.
Evet. Evet, tabii tabii. Zaten o amaç oydu.
Hatta şu avantajınız var bizim yanımızda. Sen mesela hafif bozuk bir yolda gidebilirsin, biz gidemiyoruz.
Evet, gidemiyorsunuz. Evet.
Ya bizim bir handikapımız o şu an.
Evet.
Ama e, dediğim gibi hani çok memnunum.
Şimdi e, şöyle bir şey söylemek istiyorum dostlar. Ben Tuğhan'ın e, <clears throat> bu motosiklete geçme aşamasını çok iyi hatırlıyorum. Yine e, Çeşme'ye gitmiştin.
Aynen.
Electra Glide'la gitmiştin.
Aynen.
Gitti, döndü, tatilini yaptı, döndü. Hem de artçılıydın o seyahatte. E, döndükten sonra yine oturduk burada kahve içerken Tuğhan böyle düşünceli düşünceli birden döndü bana dedi ki, abi dedi, ben dedi galiba dedi Goldwing alacağım dedi. Ben şok oldum. Ne diyorsun Tuğhan?
A- aynen aynen böyle oldu.
E, aynen böyle oldu.
Gözleri açıldı.
Nasıl olur dedim ya Tuğhan. Nereden çıktı bu muhabbet falan? Abi dedi artık dedi yaşım ilerlemiş herhalde dedi. Bir yerden sonra dedi o motor gürültüsü, uğultusu rüzgarla birleşince dedi ve o titreşim hem artçımı hem beni e, bir yerden sonra rahatsız etti dedi.
Evet.
E, ve o fikirle e, hareket ettik ve o günden sonra sürekli alış, araştırdık.
Evet.
Emsalsiz temizlikte çok güzel bir motosiklete sahip oldu Tuğhan.
Evet. Senin de sayende sen bunda çok etkili oldun.
Yani benim çok fazla çorbada tuzum yok.
<laughs> Var var.
Yani asıl araştırmayı yapan...
Öyle dediğine bakmayın. Çok muhlis bir insan. Hiç e, alçak gönüllü ama çok etkisi var yani.
<laughs> İnşallah bir gün gece bu motorla ilgili bir Tuğhan çekim yapacak.
Aa, evet.
<laughs> Kendi kanalına koyacak. Siz bunun böyle sakin bir e, kırmızı olduğunu, bordo olduğunu düşünmeyin.
Çok renkli.
Gece gece çok enteresan bir motosiklet bu. Onun da çekimlerini yapıp <laughs> Yok, Hint otobüsü, Hint otobüsü diyorlar ama hiç öyle olmadığını göreceksiniz.
Hint otobüslerine benziyor. Bizim Harley'ciler öyle diyor. Hint otobüsü diyor. Valla ben çok mutlu oldum ya.
Evet, evet, harika, harika.
Gerçekten harika oldu.
Sevgili Tuğhan, e, söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Seni takip etmek isteyenler için söyledik, söyleyeceklerin varsa söyle, kapatalım videomuzu. Sürpriz videolarla arkası gelsin bu işin bundan sonra.
Şimdi yani beni takip etsinler.
Mutlaka takip edin.
Videomu beğenin. Abone olun. Gelen videolar öyle boş videolar olmayacak.
Harika.
Güzel videolar çekeceğim. Ee, açıklayıcı, böyle içinde hiçbir soru işareti kalmayan videolar göreceksiniz.
Kalmayacak şekilde. Harika.
Ee, sizi devamlı takip etmeye devam edeceğim. Orayı da lütfen beğenin.
Biz de seni takip edeceğiz. Motochat olarak takip edeceğiz.
Ee, Motochat, Motochat benim tek takip ettiğim şu an ee, Motochat.
Teşekkürler dostum. Sağ ol.
Bu gerçek. Ee, diğerlerini söylemiyorum. Onlar çünkü yabancılar.
Yabancılar, evet. <clears throat> Bizim de birçok takip ettiğimiz motosiklet kanalı var.
Ama her YouTube kanalı da bulunan ve buna emek veren insanın emeğine saygı duyuyorum.
Tabii ki, tabii ki.
O ayrı.
Her, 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 hepsinde emek var.
Ee, ama e, çok güzel bir e, zaman geçireceğiz sizinle.
Hem orayı hem beni takipte kalın.
Şimdi bugün Tuğhan e, bu setup'ı kurarken bu işte nasıl emek olduğunu sen de gördün en azından. E, şu çekimi yapmaya başlamamız bile bir saat, bir saat sürdü.
Kolay değil. Kolay değil. Ee, çok fazla azarladı beni. Böyle bir sürü bir şey söyledi.
<laughs>
Burada bir, iki, üç kamera var. Kamera arkasında iki kişi var.
İki kişi var, üç mikrofon var.
Biri, üç mikrofon var. Biri burada, biri orada.
Hatta dördüncü kamerada Kenan da.
<clears throat> Yani Kenan'ın emeğini anlatmak anlatılmaz yani.
Evet. Bir de bu tabii.
Ben yapamam. O kesin de.
Bir de bu videoların hazırlanma kısmı var. Ama biz bunları severek yapıyoruz dostlar. Sizinle olmak, sizin karşınızda olmaktan mutluluk duyuyoruz. Her zamanki gibi e, kanalımızın e, takibiyle ilgili o sözleri e, yine söylemek durumundayım. Artık söylerken hem kardeşim Tuğhan'ın kanalını, Tuğhan Rutkay, hem de MotoChat'i.
MotoChat beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz.
E, vay, çözdü işi kardeşim ya.
Nasılım ama?
<laughs> Süpersin. <laughs>
Ya ay, işte, kanda var, kanda.
Evet. Çok güzel videolar geliyor. Bizi takibi bırakmayın. Görüşmek üzere. Evet, harika. Bu şekilde de bitirelim.